İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bir Eylül ayını daha devirmek üzereyiz. Niçin böyle konuştum? Çünkü Eylül ayı e, enteresandır. Çeşitli dallarda sporlarımız arasında hem iyi anları vardır, hem güzellikleri vardır, hem vefatlarla iç içe olduğu zamanlar vardır, hem de çeşitli sürprizlerle bizleri üzdüğü haftalar ve zamanlar vardır. Ama önüm benim adeta böyle bir ansiklopedi e, sergisi gibi notlar, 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 bakalım bunların arasından sizlere e, neler seçmişim. Mesela önce üzüntülü bir haber. Tabii bundan biraz daha öncesi de var ama Canavar Burhan'ı kaybettik. Diyeceksiniz ki Canavar Burhan'ı kaybettik. Canavar Burhan kim? E, medyada görmediniz mi değerli seyirciler? Görmediniz. Çünkü ben medyada ben de görmedim. Canavar Burhan Fenerbahçe'ye şampiyonluklar kazandıran, Dünya Kupası'nda goller atan, enteresan ve müthiş bir oyuncu, müthiş bir forvet ve son derece önemli bir gol adamıydı. Canavar değilim ben derdi. Ben kaleciler için canavarım derdi. Fenerbahçe'de parladı. Aslında koyu bir Beşiktaşlıydı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Ankara'da doğdu. Hacettepe Kulübü'nün başkanı Celal Sargın'ın kardeşiydi. Babası bir e, din adamıydı ama aynı zamanda bulunduğu semtin de muhtarıydı. Mali durumları son derece iyiydi ve bu mali durumlarla ilgili olarak gene babasının yapmış olduğu bir iyilik vardı. Koca bir cami inşa etmişti. Ve Burhan Sargın, Burhan Sargın bin dokuz yüz yirmi dokuzda e, doğan ve daha sonra e, doksan dört yaşında vefat eden, geçtiğimiz hafta içinde vefat eden Burhan Sargın hangi kulübü tutuyordu? Burhan Sargın koyu bir Beşiktaşlıydı. Fenerbahçe'de parladı. Milli takımla ilgili en büyük zaferlerini kazandı ama koyu bir Beşiktaşlıydı. Nereden Beşiktaşlı olmuş? Kendisi futbol oynarken, Maarif takımını şampiyonluklara e, taşırken, okuduğu her okulda şampiyonluklarla karşı karşıya ve gol krallıklarıyla karşı karşıya kalmışken, Ee, bir de Beşiktaş e, takımının takipçisi olarak çok önemli e, ün yapan bir genç delikanlıydı. Beşiktaş bir gün muhafız gücüyle oynamak için Ankara'ya gelir. Beşiktaş'ın en güçlü zamanıdır. Golcüler oradadır, Hakkı Yeten oradadır. Ve birinci yarı muhafız gücü üç, Beşiktaş sıfır. İlgi çekici değil mi? Ve soyunma odasına girdikten sonra Hakkı Yeten ortaya çıkar. Hakkı Yeten adı, lakabı Baba Hakkı. Kulüp başkanı, antrenör e, ve onun dışında ağabey, yani her işin başkanı, her işin babası Hakkı Yeten. Baba Hakkı diye boşuna e, isim konmamıştır. Ve Hakkı Yeten şöyle bir bakar etrafına, bir de o böyle zaman zaman dudağını böyle, böyle büker konuşurken, yani yarım dudak konuşanlardan diyebilirim. Benim de çünkü çok e, yakinen tanıdığım, çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir ağabeyimdir. Şöyle bir bakar etrafa. Bakın der, bakın. Herkes ona döner. Şimdi elimde biletler var. Bu biletleri, dönüş biletleriniz. Eğer bu maçı kaybederseniz bu biletleri yırtar atar ve sizi İstanbul'a yürüyerek gönderirim. Enteresan değil mi? Tam diktatör. Ve ikinci yarı ne olur? İkinci yarı Beşiktaş e, altı üç mağlup olabilecekken tersine çevirir. Çünkü üç sıfırdan dönmek bir meseledir. altı üç maçı kazanır. Çocuklar hep birlikte yataklı vagonla geriye giderler. Ama son derece e, koyu bir Beşiktaşlı olan bu gencin, Burhan Sargın'ın bir de hasta takipçisi vardır. O hasta takipçi de kimdir? Şükrü Saracoğlu. Başbakanlık da yaptı. Fenerbahçe'yi kuran adamlardan en önemlisi diyebiliriz. Hatta papazın çayırını satın alan, taksitle satın alan adam da Şükrü Saracoğlu'dur. O da bu gençlerin devamlı maçlarını takip eder. Devamlı Burhan'a der ki seni Fenerbahçe'ye göndereceğim. Seni Fenerbahçe'ye göndereceğim. O da der ki ben Beşiktaşlıyım. O devirde en önemli hakem Cezmi Başar bir haber gönderir Beşiktaş'a. Der ki bu adam İstanbul'a doğru geliyor. Rahatsızmış. Rahatsızlığını İstanbul'da geçiştirmek istiyor. Bademcikleri şişmiş filan. Ankara'da ne bileyim artık bulamamışlar herhalde öyle bir e, hekim. Beşiktaş'ın meşhur diktatörü Sadri Usuoğlu.
O zaman her şeye hakim odur ve kendisi e, ne derse o olur. Alır karşısına ve e, bizim bu Burhan'ı der ki seni burada oynatmak istiyoruz. Bir iki maça çıkartırlar, bir iki gün geçirirler. Fakat Burhan Beşiktaş'a bir türlü ısınamaz. İstedikleri parayı da vermezler. Çok ufak bir para taklif ederler. Böylece onu kaçırırlar. Yalnız Sadri Usuoğlu'nun bu ilk hatası değildir. Metin Oktay'ı değerlendiremeyen de yine Sadri Usuoğlu'dur. Bir de Sadri Usuoğlu'nun sportif olayını hemen sizlere anlatayım. Sadri Usuoğlu bin dokuz yüz otuz altıda Milli Olimpiyat takımımızda otuz altı olimpiyatlarına katılan bir basketçidir. Basketçi ve futbolcu. Enteresan değil mi? Böyle iki tane önemli adamı kaçırıyor. Ve Canavar Burhan'la ilgili laflarımı sürdürürken birden bir telefon çaldı. Birkaç gün önce kendisiyle görüştüm. Şu anda Fenerbahçe'de kalan tek Fenerbahçeli ünlü milli oyuncu, doksan üç yaşını doldurmakta olan kaleci Şükrü Ersoy arkadaşıyla ilgili bize bir şeyler söyleyecek sanıyorum. Sevgili Şükrü, başımız sağ olsun.
Buyur. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok üzüldük. Ama yapılacak başka bir şey yok. Kendisiyle ben iki sene falan var vardı o kadar vakit. Telefonla görüşüyordum. Sonra birden kesildi telefon. Ben de şaşırdım. Acaba ne oldu falan diye. Sonra birden vefat ettiğini duydum. Ama sonuç böyleymiş. Allah rahmet eylesin. Allah sevenlerini, ailesine başsağlığı diliyorum. Burhan'la biz çok eski arkadaşız. İlk Fenerbahçe'ye geldiği zaman aynı zamanın insanıyız. Biz e, evde o ev bulana kadar Kadıköy'de bizim evde Basri'yle beraber kaldı. Ondan sonra da çok yakın beraberliğimiz oldu. Çok sevdiğim bir insandı. Ben ne diyeceğimi tabii şaşırıyorum. Çünkü Burhan zamanının o şartlar altında çok enteresan bir futbol tekniğiyle o bütün olumsuzluklara şey, şey yapan kalan çok iyi bir futbolcu ve çok golcü bir elemandı. Nerede pozisyon bulduğunu insan bilemediği bir anda orada Burhan çıkıyordu ve neticeye giden golü atıyordu. Fenerbahçe'ye çok büyük faydaları oldu. Ben bu güzellikler arasında ben de bir Fenerbahçe'nin içinden büyümüş bir e, eski futbolcu ve sporcu olarak ne kadar mutlu olduğumu size tarif edemem. Allah ne diyeyim, başka bir şey söylemek de boynumun borcu değil.
Böyle olduğu için hepimize Allah razı hepimize hayırlı sonlar tavsiye ediyorum. Allah iyi günler nasip etsin hepimize.
Sağ ol, sağ ol değerli dostum, değerli, e, e, önemli e, milli kaleci Şükrü Ersoy. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Değerli seyirciler,
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
değerli seyirciler, biraz önce Şükrü Ersoy bu konuşmaları yaparken bir milli takım gösterilerinde e, goller vardı.
İyi.
Halit Kıvanç abimin anlattığı bir müsabaka. E, ben e, bu Canavar Burhan'la ilgili programı şu anda kesiyorum. Milli takımla ilgili hat-trick yapan bir oyuncudur. bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası'nda e, Güney Kore'yi yedi sıfır mağlup etmiştik. Hat-trick yaptı. Şimdi Halit Kıvanç'ın ağzından e, bir vetereyle sizi on müsabakaya götürüyorum. yedi sıfır kazandığımız maçta üç tane gol atan Canavar Burhan.
Türk milli takımı Cenevre'de Güney Kore karşısında. Turgay, Rıdvan Basri, Mustafa Çetin Robert, Erol Suat, Necmi Lefter, Burhan on bir ile gerçekten mükemmel bir futbol sergiliyoruz. İşte hemen ataktayız. Pas, Suat ve gol. Türkiye bir, Güney Kore sıfır. Gollerimiz biri birini izliyor. Ceza alanı dışında Lefter mükemmel vuruyor ve iki sıfır. Cenevre alanında Türk golleri Burhan'dan bu kez üç sıfır galibiyete yükseliyoruz. Suat'ten dördüncü gol. Lefter, bir paslaşma, Burhan ve beş sıfır. Yeni bir atak. Yeni bir gol pozisyonu hazırlıyoruz. Sağ aktarılan top. Erol'un vuruşu altı sıfır galibiz şimdi. Ve artık perde kapanmak üzere. Necmi içeri bir atak. Burhan dönüp vuruyor ve Türkiye Güney Kore'yi yedi sıfır yeniyor.
Ve değerli seyirciler, gördünüz mü? Muhteşem bir anlatım ve muhteşem goller ve bir Dünya Kupası'nda katıldığımız ilk Dünya Kupası bu. bin dokuz yüz elli Dünya Kupası'na katılamamıştık. Brezilya'ya gidememiştik. Niçin? O esnada mali sıkıntılar nedeniyle milli takımımızı oraya gönderememiştik. elli dörtte ise nasıl olduysa şans ve şans aynı zamanda yine E, Burhan. Hep böyle. Sargın, Burhan Sargın, Burhan Sargın diyemiyorduk. Hep canavar Burhan, canavar Burhan. Ben daha o sıralarda e, bin dokuz yüz elli yedi yılında ben spor yazarlığına başladım. elli dörtlü yıllarda bizden önceki abilerimizi seyrediyorduk. Onların yazılarını okuyorduk ama çok küçük yaşta babam Vefa Kulübü Başkanı olduğu için beni bütün maçlara götürüyordu. Dolayısıyla ben mesela dokuz yaşındayken bin dokuz yüz kırk yedide Beşiktaş stadının ilk stadının e, açılışını seyrettim. Süleyman Sabah'ın attığı golü seyrettim. üç iki mağlup olmasına rağmen Beşiktaş o günkü heyecanı yaşadım. Hakkı yeteni gördüm. Evet, şimdi biz tekrar programımızın başına doğru dönelim. Burada e, yönetmen e, kardeşimiz Hakan Yalçın, Yelda Şahin ve Bilal e, Temizer. Bunlarla birlikte, Bilal Temizer'le birlikte bu programı hazırlıyoruz. Önümüzde bakın sayfa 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 neler var neler. Birdenbire Halit abinin Dünya Kupası ile girdik ama biraz başa alalım. Mesela önemli bir fotoğraf. Şükrü Saracoğlu, futbolcular var karşısında. Karşısındaki futbolcuları kutluyor. Zannetmeyin ki bu futbolcular böyle önemli bir takımın oyuncuları veya Fenerbahçe değil. Bunlar Maarif takımı. Maarif takımında on iki tane gol atmış Burhan ve kutluyor kendilerini. Bakın başbakan nerelere inmiş. O devrin sıkıntılarına ve yokluklarına rağmen ne güzellikler seyrediyoruz. Altta da yine bir Yugoslavya e, müsabakası vardır. iki iki bitecek. Şimdi e, yönetmenim Kaan Yalçın bunu hemen getiriyor. E, iki iki bitti bu müsabaka değerli seyirciler. E, Dolmabahçe'deyiz. Hemen takımda oyuncuları şöyle yukarıdan e, görebiliyorum. Hepsi tanıdığım kişiler. Sol başta evet Mehmet Ali, Fenerbahçe. Tahtabacak İsmet, Vefa. Şükrü Ersoy biraz önce bize e, demecini veren Fenerbahçeli. Garbis İstanbulluoğlu, Vefa. Yanında Mustafa Ertan, muhafız gücü. Robert Eryol, Galatasaray. Basri Dirimlili, Fenerbahçe. Rıdvan e, ve Burhan Sargın, Fenerbahçe. Mehmet Ali Has, Fenerbahçe. Sağda da Ali İhsan, Beşiktaş. Gelmiş geçmiş en büyük beş numara. Şimdi soldaki e, isim Küçük Fikret'tir. Ben ona acaba e, biraz önce Fenerbahçe mi dedim? Öyle dediysem yanlış söyledim. E, en baştaki Küçük Fikret'tir. O da muhteşem bir e, oyuncudur. Küçük Fikret'ten sonra işte Tahtabacak İsmet lakabıyla geliyor. E, sağ tarafta da e, bunlar iki ikilik bir müsabakadır. Burada e, tabii goller Küçük Fikret sol başta atan, diğeri de e, Burhan Sargın. Burhan Sargın sağdan üçüncü Mehmet Ali'nin hemen yanında.
E, şimdi bin dokuz yüz elli bir yılında, elli bir elli iki sezonunda e, Şükrü Saracoğlu'nun gayretiyle, Şükrü Saracoğlu'nun e, göstermiş olduğu gayretle Fenerbahçe'ye alıyorlar. Fenerbahçe'de genç bir takım. Fenerbahçe'de genç takım sahanın arkasında o, bunlara odalar yapıyorlar. E, kapalı tribünlerin altında odalarda kalıyorlar. İmkansızlıklar içinde. Para almadan transferler yapıyorlar. Bu arada Osman Kavrakoğlu başkanlığa geliyor. Osman Kavrakoğlu e, bir futbolcu, yani şampiyon takımın futbolcularıyla takışıyor. elli bir elli ikide boşa geçiyorlar. elli ikide, elli iki sezonunda ise ilk zafer, ilk zafer derken yani o sıralardaki Fenerbahçe'nin ilk e, şampiyonluğu, elli ikideki şampiyonluğu meydana geliyor. Şimdi ben bu arada size bir de bilgi vereyim. Mesela İstanbul Profesyonel Ligi. İstanbul Profesyonel Ligi'nde üç Galatasaray, üç Fenerbahçe, iki de Beşiktaş'ın şampiyonluğu vardır. elli bir elli iki Beşiktaş, elli iki elli üç Fenerbahçe, elli üç elli dört Beşiktaş, elli dört elli beş, elli beş elli altı Galatasaray, elli altı elli yedi Fener, elli yedi elli sekiz Galatasaray, elli sekiz elli dokuz Fenerbahçe. Bunları da böyle notlarımızın arasında bizi karıştırmasın diye silelim. Yavaş yavaş notları böyle azaltıyoruz. Şimdi e, genç bir takımla bir de eski muhteşem oyuncular, milli futbolcular, Fenerbahçe'nin milli futbolcuları. Hepsi birbirinden önemli, hepsi birbirinden ünlü. elli iki sezonuna giriyorlar. elli iki sezonunda şimdi arkadaşlarım bir numaralı fotoğrafı getirecekler görüntüye sanıyorum. elli iki elli üçte Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe'nin şampiyon olan elli iki elli üç kadrosu üst sıradan hemen geçiyorum. Üst sıradan sol taraftan Muammer. Muammer abimiz yaşıyor. Yaşı yüz oldu. Şenlikköy'de yaşıyor. Allah uzun ömür versin. Vefalı Kör Galip abimiz gibi. Burada da e, bu fotoğrafta gördüğünüz e, hemen sol başta Selahattin. Onu da bulalım. Bunlar radyolu şampiyonlar efendim. Radyolu şampiyon ne demek? Aldıkları ödül otuzar liralık bir radyo. Solda Selahattin, hemen yanında yukarıdan itibaren geliyoruz. Ee, Mehmet Ali Has, yanında Niko, Nedim, Feridun, Müjdat, Küçük Fikret, Donanma Kamil, Donanma Kamil Zekey yanında. Donanma Kamil, aşağıda oturanlar Burhan Sargın, hemen yanında, hayır Burhan Sargın değil.
E, Niyazi. Niyazi kim? Niyazi Arnavut e, Niyazi lakaplı bir futbolcu. E, Kasımpaşa'dan transfer oluyor. Son maçta Fenerbahçe'yi bir sıfır yeniyorlar. Tek golü o atıyor. Ve aynı zamanda bu e, radyolu fotoğrafta tarihe geçiyor sevgili dinleyenler. Şimdi Niyazi kim? Niyazi kim derken bir başka isimle birleştireceğim. Ee, Alp Pehlivan kardeşimiz var. Alp Pehlivan biliyorsunuz T R T'nin ünlü sunucusu, ünlü spor yorumcusu. Onun dayısıdır Niyazi. Onu da bu arada sizlere bir bilgi olarak takdim ediyorum. Değerli seyirciler, bir de elli dört Dünya Kupası'na katılma durumumuz var. elli dört Dünya Kupası'na nasıl katıldık? elli dört Dünya Kupası'na hem şansımız hem de e, başarılar e, sayesinde katıldık. E, Suat ve e, Canavar'ın e, attığı goller. Şimdi önce e, grup e, maçları yapılıyor. Grup maçlarında e, İspanya'ya dört bir yenildik. İkinci müsabakada e, bir sıfır e, galip geldik. İstanbul'da yapılan maçta tabii ki gol e, Canavar'dan, e, yani Burhan'ın attığı gol. Şimdi eskiden averaj yoktu o yıllarda. Galibiyet ve mağlubiyet vardı. Hemen üçüncü maç ayarlandı. Roma Olimpiyat Stadı'nda İspanya Türkiye'ye karşı karşıya geldiler. O müsabakada e, Suat'ın pasıyla birinci golü Canavar Burhan attı. bir sıfır öne geçtik. Daha sonra Canavar'ın pasıyla Suat ikinci golü attı. İspanyollar da iki gol attılar. Maç berabere bitti. Bitince ne olacak? Orada UEFA, FIFA kuralları hepsi o devirde geçen kura çekilecek. Ama sahada seyirci yok. Çevrede de adam yok. Kurayı kim çekecek? Düşündüler, taşındılar. Orada bir çete var. Ama ne? Gençler, futbol çetesi. Bunlar hepsi stada giriyorlar ve statlarda maçları e, bedava seyrediyorlar. Dediler ki polisler, biz dışarıya çıkalım. Bizim adamlarımız var, devamlı kovaladığımız adamlar. Onlardan birisini yakalayıp getirelim. Tamam dediler. Bunlar dışarıya çıktı polisler. Bir alay adam, hepsi kaçıyor gençler. En sonunda birini yakaladılar. İsmi Franco. Omuzundan tuttuğu gibi gel bakalım dediler. Bu defa kötü bir şey yok sana, dayak yok, şu yok, bu yok. Gel bakalım bir kura çekeceksin. Franco kurayı çekti. Biz kazanmadık mı? Ve işte şu anda o fotoğraf Son derece tarihi bir olaydır. Bu Franco sonra Türkiye'de kahraman oldu. Türkiye'ye davet etti kendisini. Ee, ve Türklerin son derece sevdiği bir uğur meleği oldu. Ee, gittiğimiz yerde de birinci müsabakada dört bir yenildik. Daha sonra yedi sıfır yendik. Ve Dünya Kupası'nda hat-trick yapan dünyadaki şu ana kadar elli dört oyuncudan birisi de hat-trick yapması nedeniyle Burhan Sargın oldu. Bu bilgiyi de size buradan veriyorum. E, notlar, notlar, notlar derken kendisinin şampiyonluğundan e, bahsetmiştik. E, şampiyonluk kupasını aldıktan sonra şampiyonluk kupasını aldıktan sonra Başkan Osman Kavrakoğlu ile o diğer ünlü oyuncular arasında e, bir sıkıntı çıktı. Yine mali sıkıntı. O esnada da Raif Dinçkök Adalet Fabrikası'nda bir futbol takımı kurmuştu. Meşhur Fenerbahçeli Raif Dinçkök. Bakın işte adalet bu. Adalette şimdi kimler var? Soldan itibaren Ayhan, lakabı Kör Ayhan'dır onun. Ee, Beşiktaş'ta başka takımlarda oynamıştır. Yanında Fahri, o da Fenerbahçe ile ilgili yoktur. Ahmet Karlıklı Galatasaray. Hemen yanında Mehmet Ali Has Fenerbahçe. Mehmet Ali Has'ın yanında Güngör İstanbulspor. Erdoğan Beşiktaş, Canavar Burhan Fenerbahçe, Burhan'ın yanında Küçük Erol Fenerbahçe, Selahattin Torkal uzun boyuyla muhteşem bir dört numara Fenerbahçe. Ömer şu anda iki takımda da yok. E, zaman zaman e, Beşiktaş'ta e, görmüşlüğümüz vardır. Ve de Erol Keskin, Büyük Erol. Fenerbahçe'de bir sürü Erol vardı. Erol Keskin, Büyük Erol. Bunlar e, terk ettiler Fenerbahçe'yi ve adalete gittiler. Dolayısıyla Fenerbahçe Burhan'a da o, o, o nedenle e, kırgındır. Adalete gittikten sonra e, Canavar Burhan elli bir elli altı Fenerbahçe'de altmış üç maçta kırk beş golü var. elli altı elli sekiz Adalet'te altmış yedi maçta on iki golü var. elli sekiz altmış birde tekrar Fener'e döndü. Orada altı yedi yıl yönetim kurulu üyeliği yaptı. Çünkü koyu Fenerbahçe'ye bu kadar emek verdikten sonra artık Fenerli olarak yaşadı. Ve Fenerbahçe'de bir tane gol attıktan sonra futbola veda etti. Kendisini rahmetlerle anıyorum. Yapmış olduğu hizmetler burada son derece önemlidir. Özellikle milli müsabakalarda attığı, attırdığı gollerle tarihe pırıl pırıl bir sayfayla geçmiştir. Fenerbahçeliler de bunu bilsinler. Her ne kadar Beşiktaşlı olarak maçlara başladı ise de e, hayatını koyu bir Fenerbahçeli olarak bitirmiştir.
Bu da biline. Sevgili seyirciler, Eylül ayında iki önemli güreşçi kaybımız vardır. Tevfik Kış ve Mustafa Dağistanlı. Mustafa Dağistanlı iki olimpiyat, Tevfik Kış bir olimpiyat, bir dünya, bir Avrupa. Mustafa Dağistanlı ise iki olimpiyat, üç dünya ve namağlup ve aynı zamanda eski bir milletvekili olarak vefat etmiştir. Ama gene bu ayda ters bir durum vardır. Bu Beşiktaş'ın başına isabet eden kötü bir taştır diyelim. Nedir bu? Beşiktaş iki sıfırla Avrupa Şampiyonlar e, mücadelesi devam ediyor. on sekiz Eylül'de iki sıfırlık bir galibiyetle Braşov, e, Roman Braşov'u burada mağlup eder. Mağlup ettikten sonra iki Ekim'de oraya gidilir. Orhan Ayhan maçı televizyona anlatacaktır. Fakat televizyondan, İstanbul'dan bir türlü bilgi gelmez. Adamcağız der ki bana, yanımdaki teknisyen, siz devam edin, belki görüntü gidiyordur, belki alınıyordur der. Ve ne görüntü başkalar, en başlarda görüntü gitmiş, ne de ses alınmış sevgili e, seyirciler. Bunu e, daha sonra öğreniyoruz. Bunu daha sonra öğreniyoruz çünkü e, müsabaka e, o kadar enteresan bir duruma geliyor ki, bakın ben burada e, anlatırken maçı işte öyle anlatmış olmak için devam ediyorum. Son iki dakikaya giriyoruz. iki sıfır öndeyiz. iki dakikada üç gol birden yiyor muyuz? Ve üç ikilik bir skorla elenip gidiyoruz. İstanbul'dan alındı mı, alınmadı mı? Ama Cihat Soysal'a, eski e, T R T Spor Müdürü'ne soruyorum. Barış Hızal isimli Eurovision e, müdürü, çok değerli bir e, rahmetli hanımefendi. Bütün bu sıkıntıları önlüyor. Ben aynı şekilde bir acıyı da bir başka yerde, Belçika'da yaşamıştım. Avrupa Kulüpler Şampiyonası'nda e, Atletico Madrid Bayern Münih müsabakasını anlattım. Daha doğrusu anlatmaya çalıştım. Birinci müsabaka e, anlatamıyorduk. İstanbul'dan, Türkiye'den ses yoktu. Birinci müsabaka bir bir bitti. İkinci müsabakada şans eseri e, Schwarzenbeck son saniyelerde bir gol attı. Ayağa kaldırdı milleti, başta ben olmak üzere. Çünkü bir ikinci maçı anlatma şansım doğuyordu. Maç berabere bittikten sonra ikinci müsabakayı dört bir kazandı. Beckenbauer'lu, Müller'li. Ee, Alman takımı ve bu arada da Müller, onlar bana bayılırlardı, uğurlu spikerimiz diye. Hatta bu bir otel önünde karşılıklı konuşmamız, inanın bana benim bavulumu aldı yukarıya götürdü. İki tane gol attı e, dörtlük müsabakada. Bu e, görmüş olduğumuz e, kupaların müthiş golcüsü Müller.
Ve e, Bayern Münih şampiyonluklarına bir şampiyonluk daha katmış oldu. Evet, bugünkü böyle hızlı gidişimiz burada sona eriyor sevgili e, seyirciler. Huzurlarınızdan saygılarla ayrılıyorum. Hoşça kalın.
T R T.